Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın, ya ne Survival, Krediş. Krediş o ne lan, yeni yeni kelime. Krediş arkadaşlar. Hepinize merhaba kredişler. Sen bana hani dört odun, yemin ederim dört odun buldum. Ama oğlum bana şey lazım ya. O demir set çekebiliyoruz ama ben tabii ki de. He Marbus. Bana odun at. 60 lira. Odun at, odun, vurma. Atma, gerek yok, tamam ben alırım. Hello. Ya bak kırıyorum Markus'cum, Marbus'cum. Bana vurma. Vurma bak, vurma. Vurma, bana odun ver. Bana odun ver. Ya gidip söyleyeceğim arkadaşlar ya. Başka bir çare kalmayacak gibi gözüküyor. Gidip söyleyeceğim şu 64 tane niye bundan attın oğlum? Bambu ya. Bambu meş emin yapılıyor bundan. Yakma oraları Markus Markus bari belki oralar konsey kurarız. Gel gel, bana odun ver, odun odun. Odun odun bundan. Bundan, bunlardan daha fazla. Tamam, teşekkürler, hadi bay bay. Bay bay. Sonra şey yapınca da şey derler. Tüm efsane senin bakalım. Ne yapayım? Ben istemiyorum ki olmak. Kendileri geliyorlar, bana iyilik yapıyorlar. Ben de ne yapayım? Kırayım mı millet? Evet ayol. Tamam, özür dilerim, sana demedim. Ulan. Ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Neyse, ben evimin kapısını kapatıyorum. Tam attığı sırada kapatınca gittim. Buradan buradan. Arkadaşlar, bu hediye mi verecek acaba bize? He agam ya, verecek belki, hadi gidelim. Tamam tamam, sıkma sıkma, hiç sıkma sıkma. Ananı avradını vereceğim. Neredesin? Fuck you, neredesin? Fuck you öyle demek değil. Nerede nerede? Aa, olamaz! Şerefsiz! Ya hayır ya. Oğlum ya, ne yaptın ya? Hediyem bu muydu? Ben de hediye verecek sandım. Ya al çapanı küreğini. Kürek mürek istemiyorum senden ya.
Benim hediyem ha buradaydı.
Ne? Sen chat işinde konuşabiliyor musun?
Evet.
Tamam, sus, tamam mı? Sen benim kardeşim misin? Çok benziyor. Seslerimiz. Neyse. Oğlum bunu da kapatalım lan.
Arkadaşlar, kardeşimin sesine çok benzemiyor mu? Öbür videodan bakalım. Yani buraya. Arkadaşlar, bugün hadi kazanalım ya. Ne bekliyoruz? Olamaz. Olamaz. Şerefsiz bana tuzak hazırlamış arkadaşlar. Olamaz. Bunun bedelini sana ağır ödeteceğim. Bak. Pus. Arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Olamaz. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin Markus. <laughs> Evet arkadaşlar, banladık dünyasına. Kendisi çıktı. Arkadaşlar ya, benim bundan ağır bir game moda almak. <laughs> Game mode alacağım. Ona bunun bedelini vereceğim. Eğer dediğimde arkadaşlar arenada vs atacağız. Ben buraları kesiyorum. Arenayı tekrar hazırlattığımda başlatacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar, birisi geldi. Gir.
Kuzen, kuzen, kuzen. Ne oldu biliyor musun?
Ne olabilir?
Hani şu senin öldürmeye çalıştığın şey var ya.
Kimmiş o?
Onu tek sunucudan çıkarak ve de ama tam onu öldürdüğün an sunucudan çıktığı zaman gidiyormuş o.
Nasıl?
Bir daha girmiyormuş sunucuna ama nasıl öldüreceğim hiç belli değil. Ve de seni game mode'dan atabiliyormuş.
Benim game mode'dan atamaz.
Atabiliyormuş.
Atamaz.
Kendi sunucunda olsa atabiliyormuş.
Kuzen. Eğer öyle bir şey yaparsa hile devreye girer kuzen, tamam mı? Ve onu...
Arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim.
Evet, videodayım arkadaşlar. Kuzen size bir şey söyleyecek. Söyle.
Güzel.
Sen beni mi trollüyorsun?
Yok. Ondan sonra yani hileyi de kapatabiliyormuş bir de. Hile olsa bile yenemezsin. Tek bir şekilde öldürebilirsin.
Söyle onu hemen.
Onu da pek araştırmadım ama.
Araştır hemen, gel.
Ve bu.
Gel benim bilgisayardan araştır.
Dur bir dakika. Aha, buldum. Dur,
Lan gören de yer çekimini buldu sanacak ya.
Araştırıyorum.
Sen araştır, ben de ona tuzağı hazır.
Buldum. Buldum.
Ya nerede buldun sen amına koyayım? Biraz çalış ya şurada.
Gündüzleri vurursan ona vuruyorsun, ölüyor. Gündüzleri çünkü.
Piçe vuramıyoruz ki.
Gündüzleri de şeydeymiş çünkü. Gündüzleri bayağı zor vuruluyormuş. Ve de gündüzleri ona görüp vurarsan ölüyormuş.
Görüp vuramıyoruz ki o piçi.
Hayır.
Gündüzleri game mode'da mı alıyormuş ama kendi survival'la mı alıyormuş?
Ne yapıyormuş bunlar ya?
Gündüzde ona dokunursan yani hani benim hatta ediyor ya. Ona gelirse işte o ölüyor. Bir de ölmeden değil onu sunucudan çıkar.
Aa, beni durdurmayın. Arkadaşlar. Arkadaşlar evet. İner misin lan? Adam senin. Adam senin. Marbus gelir misin? Oyun içinde duyabiliyor arkadaşlar bu sesinizi. Aşağı iner misin? Arkadaşlar haberiniz olsun, şu an ben de game mode'dayım. Aşağı iner misin? Aşağı... Aa, Marbus aşağı iner misin? İnin. İnin oğlum, ne oldu? İn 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 in. Bir şey yapmayacağım oğlum. Ne yapabilirim ki? Öldü. Nasıl öldüğünü bilmiyorum güyasına. İner misin? İner misin? Şah! Donması lazım. Donması lazım. Vurdum.
Bir dakikalığına dondu.
Neden böyle bir ses geldi bir dakikada dondu diye? Kuzen sen mi söyledin onu?
Evet.
Sen nereden biliyorsun?
Araştırdım abi.
Oğlum bir dakikadan fazla durum donması lazım.
Abi bir dakika bitti abi ya.
Dur. Yakalayacağım o piçi. Olamaz. Tek çare kalıyor arkadaşlar. Işınla gibi. Marbus oyuncu. Gel buraya. Vurdum. Arkadaşlar vurdum. Ne? İner misin aşağı? Aşağı in, aşağı aşağı.
Abi vuramadım. Herkes öldü.
Yemin et. Vurdum arkadaşlar. Vurdum, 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 vurdum. Çık hemen sunucudan. Yes! Öldü. Arkadaşlar Marbus artık Karbus oldu.
Abi yanlış araştırmışım. Yanlış araştırma.
Yapacağın işi sikeyim seni. Neymiş normal müdür?
Ben gittim YouTube'dan baktırdım. Adam dolandırıcıymış. Bir de ben ona para verdim o kadar.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ölüyorum o zaman.
Abi ama nasıl öldüğünü buldum.
Arkadaşlar bu videoya bir like gelmezse kuzenin amına koyacağım.
Abi.